Adana Yeşiloba Hipodromu'na hoş geldiniz. Sizlerle burada bugün Avrupa'nın 4. dünyanın 9. atçılık ülkesi olan Türkiye hakkında konuşmak isterdim. Ancak bugün konumuz kadınlar. Öncelikle tüm kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Türkiye Jokey Kulübü'nün bugün bütün kadın çalışanları izinli. Diledikleri gibi özgürce bir gün geçirebilmeleri dileğiyle 8 Mart'ı tatil olarak kendilerine armağan ettik. Sevgili gazeteci dostlarımız, Türkiye'de kadına yönelik şiddetin her türlü boyutunu maalesef en derinden yaşıyoruz. Kadına şiddete hayır demek, toplumda farkındalık yaratabilmek, kadının gücünü ortaya çıkartacak her türlü çalışma geleceğimizi aydınlatmak için büyük önem taşıyor. Geçtiğimiz sene Türkiye Jokey Kulübü'ne başkan seçildiğim dönemde sevgili kızımız Özgecan Aslan'ı dehşet verici bir olay sonucunda kaybetmek hepimizi yerle bir etti. Canımız çok acıdı. Yüreklerimiz çok sızladı. Biz de Türkiye Jokey Kulübü olarak bir şeyler yapmalıydık. Bildiğiniz gibi atçılık sektörü erkek egemen bir ortam. Tam da bu sebeple Türkiye'nin kanayan yarasına erkek egemen bir oluşumun parmak basması en önemli farkındalıklarından biri olacaktı. Biz de Türkiye Jokey Kulübü olarak Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın da desteğini alarak en hızlı şekilde harekete geçtik. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle kızımız Özgecan Aslan adına bir koşu düzenledik. Aslan ailesinin muhterem üyelerinin de katılımıyla konuya kendi alanımıza dikkat çekmeye çalıştık. Ve siz gazeteci arkadaşlarımızın büyük desteğiyle konuyu gündeme getirmeyi başarabildik. Bu akşam Türkiye Jokey Kulübü olarak ikinci kere şiddetin karanlığına karşı sevgiyle koşacağız. Bu akşam ikinci kere kadına şiddete hayır diyeceğiz. Bu akşam şiddete karşı atlarımızla birlikte ayağa kalkacağız. Biliyoruz ve inanıyoruz ki dünyamız kadınlarla güzel.
Biliyoruz ve inanıyoruz ki dünyamız kadınlarla yaşanabilir bir yer. Katılımlarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Saat 19.30'da sevgili kızımızın babası Mehmet Aslan'ın da katılacağı koşumuzda görüşeceğiz. Ancak şimdi sizleri Özgecan korusuna fidan dikmeye davet ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.